Bir saatte gidiyorduk ya, bir buçuk saatte. Şimdi buradan geçeceğiz oraya on dakikada.
Arabalan çok kısa bir şekilde gidiyorsun artık. Şehir trafiğine dalmadan istediğin şekilde gidebiliyorsun.
Kanuni Bulvarı yolu yirmi sekiz kilometreden oluşuyor. on dört buçuk kilometrelik kısmı tamamlandı, trafiğe de açıldı. Trabzonlular o yoldan güvenli bir şekilde yolculuk yapabiliyorlar. Kalan kısmında ise çalışmalar yedi gün yirmi dört saat boyunca devam ediyor. Bu yolda Erdoğdu'dan geri kalan kısmı ve Erzurum yolunun Çağlayan kavşağında da Kanuni Bulvarı yolu son bulmuş olacak.
Önceki halini de biliyorum. Arabalar bile dönemiyordu buradan, çok kazalar oldu. Yani burada yaşayan birisi olarak çok iyi biliyorum.
Gayet güzel olmuş. Trabzon'a yakıştı. Böyle bir çevre yolunun olması.
Yakışıyor zaten. Yakışıyor. Memlekete yakışıyor.
Kanuni Bulvarı Karadeniz sahil yolundaki trafik akışını rahatlatıyor ve bağlantı yollarına gitmeyi de kolaylaştırıyor. Trabzonlular için de çok önemli bir konumda yer alıyor.
Hayırlı olsun Trabzon'a. Hayırlı olsun Trabzon'uma. Allah razı olsun.